Nasıl giriş yapılıyordu? <laughs>
Giriş yapmak için sözü ben alayım dedim ama giriş yapamadım. Maç havası akşamından herkese iyi akşamlar. Bu akşam sizlerle ilginç bir yolculuğa çıkacağız. Bu yolculuğun içerisinde bir senelik emek var. Öyle değil mi oğlum?
Evet.
Evet, sesi de çıkmıyor oğlumun. Şimdi arkadaşlar, işin şakası. Ya hiç konuşasım yok ya.
Ya arkadaşlar öyle bir elim ayağım titriyor ki.
<laughs> Oğlum biraz stresli de ben çok belli etmiyorum.
Burada arkadaşlar. <laughs>
Bu oksijen ölçermiş, kolumda tansiyon ölçer var. Tedbirimizi aldık.
Ben bir ölçüm düşmüştür demek şimdi.
Konyaspor Galatasaray maçı ligin son haftası deplasman maçımız. Fenerbahçe sahada İstanbulspor'la oynuyor. 99'a 96 puanlar. Geçen hafta Fenerbahçe bizim içimizden <laughs> geçti.
<laughs> Buradan güle güle alalım.
İlk iki gün bayağı entübeydik. Yavaş yavaş toparladık. Şimdi artık yani kimlere ne oynamış bir takımdan bahsediyoruz. Galatasaray Fenerlerin de açıkçası bir umuttur beklemek ama çok fazla inandıklarını düşünmüyorum. Ha, geçen hafta da çok fazla inanıyorlar mıydı? Orasını da bilmiyorum ama <laughs> yani herhalde biz bugün Konya'dan iyi bir puanla, iyi bir skorla döneriz.
Ya. Bir de ortamı şu astronot neydi şu an?
Astronot Niyazi değil, astrolog Meral.
Ay,
Astrolog Meral
İyice geldi de geldi, geldi de geldi.
yahu seçimi de şey kazanacak diyordu, o da tutmadı geçen sene.
Ya o hiç şey değil benim için şu an.
Ya boş ver astrolog mu astrolog ya. Allah Allah.
Ben Allah'a inanıyorum arkadaşlar.
E şöyle skor tahminin var mı? Ne anlatıyorsun bana sen?
3-0 inşallah diyorum.
Şu camı biraz açayım.
3-0 diyorum ama içimden hiç öyle bir şey bilmiyorum, hissedemiyorum.
3-0 inşallah.
3-0 hem geçiyor hem geçmiyor arkadaşlar. Nasıl bir duygu yaşadığımı ben de bilmiyorum. Yani o zaten medyada herkes iyice geriliyor. Zaten Galatasaraylıların ve Fenerlilerin birbirine hiç tahammülü yok. Fener yıllardır bu anı bekliyor. Galatasaray ise emeklerinin boşa gitmesini istemiyor.
Ya bu anı çok beklediğini düşünmüyorum. Böyle bir anı beklemiyordur. 3 puan geride ve bize beraberliğin yettiği bir anı beklemiyordur.
<laughs> Böyle. Daha doğrusu evet.
Çok daha iyi fırsatlarla geldiler bu anlara. Beceremediler. Ha şöyle bir kamuoyunda şey var. Fenerbahçe tarafında, medyasında, kitlesinde.
Bir dakika.
Bize bir şampiyonluk borcu var Yaradan'ın diyorlar ama kimsenin kimseye bir borcu yok. Herkes kendi bacağından asılacak. Maçta başlayacak birazdan. Ben Galatasaray'ın gol yemeden 2 ya da 3 farkla bu maçtan çıkacağını düşünüyorum. İnanıyorum öyle de olacak. Ligin son maçı Metin'in yüzü kuyrukluğuna geldik.
Bismillahirrahmanirrahim. 1, 2, 3. Cim bom bom. Cim bom bom. Le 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 le.
Dakika 8.
Dries Mertens köşe gönderinde.
Köşe atışı korneri, köşe atışı, karma karışık oldu her şey. Hadi Davinson.
Orta yaptı Abdülkerim.
Hayır direkt.
Geldi. Şimdi Derrick Köhn son anda müdahale.
Allah'ım yeter artık.
Yine bir direkle karşı karşıyayız ya. Bütün sezonun özeti oldu bu ya.
Ama yeter ya. Allah'ım yine direkt.
İlk maçta iki golü vardı. Bu kez direğe takıldı.
Kim vurdu? Kör mü vurdu? Ha?
Yok öyle.
Kim vurdu ya?
Kerem Aktürkoğlu, Alassane Ndao'dan yardım var Adil'e.
Yapma şunu işte ya Kerem ya.
Adil.
Neyse o bizde herhalde.
Abdülkerim kafayla.
Aha.
Oh, oh.
Sekti. Dries Mertens, Lovi.
Ne kadar kötü vurdum be.
Son. Oyun sürüyor. Barış Alper. Barış Alper.
Koş be oğlum be.
Allah Allah.
Barış Alper süratlendi. Barış Alper yerden sekti.
Vur!
Köhn ceza sahasına.
Arkası dönük herifin de orada gene bizden biri düştü yere.
Adil Demirbağ.
Ya bunun da hep sırtına geliyor top ya.
Ya ne var ya Lila?
Bu dakikalar önce yaşanan pozisyon. Burada da Mauro Icardi
Kerem'i bıraksa direkt vuracak.
Karagümrük mücadelesindeki sekans gibi benzer bir pozisyon.
Burada ne olmuş? Oha!
Oha!
Ayak bileğine basmış ceza sahasında ya.
Adil tehlike uzaklaştırdı. Konyaspor.
Penaltı yok mu burada?
Bir dakika, ben mi yanlış görüyorum?
Buraya bastı, sürttü. Sürterek geçti ayağını.
Barış Alper kalkamadı şu anda. Teknik heyette.
Abi ayak bileğinin içine bastı herif ayağıyla ya. Ya yuh ya.
Derrick Köhn orta sekti.
Nasıl bir orta o ya?
Yine önünde kaldı. Ceza sahasına.
Vur!
Kafa gol!
Koydu be!
Yeah!
Offside yok galiba.
Icardi!
Çak yavrum.
Icardi!
Mauro Icardi.
Mauro Icardi sonunda ya!
Gol krallığında zirveye taşıyor.
Sonunda!
Konya'da da taraftarla kutluyor.
İşte bu ya!
Saçının telinin köşesi.
Ya!
Saçının topuğunun köşesi.
Nice!
Oh be, çak müdür.
Dur benim çok kötü tansiyonum attı.
Gel. Bu golü Kerem'e yazar ha, gol atarsak. Haydi Davinson be.
Orta yaptı, kafa dışarıya.
Ananı ne?
Davinson geldi.
Ay vallahi içeri girdi dedim ha. Köşeden.
Hava toplarında, duran toplarda, kafa vuruşlarında çok etkili Galatasaray bu maçta.
Baksana. Of.
Oğlum ya kaçılacak şey mi?
Davinson Sanchez.
Evet arkadaşlar, Konya'da ilk yarı sona erdi. Bir kısmen bir stresimiz var ama maçın başından beri karşı tarafta oynuyoruz oyunu. Bir topumuz direkten döndü. Bir Barış'ın bir pozisyonu var. Ayak bileğine bir müdahale var. Yani en azından bir gel bir seyret bile demedi hakem.
Icardi'nin de var.
Neyse onu da geçtik. Bir tane Kerem'in bir kafası var. Gene 2-3 pozisyona da girdik ama yine böyle bir doyurucu futbol yok her zamanki gibi.
Yok. Yok. Öyle böyle.
Beni doyurmuyor ya da beni doyurmuyor diyelim.
Yok.
Sizi doyuruyordur belki de ben doymadım yine.
Bence hiç kimse duymuyordur.
Bakalım öbür tarafta Fener zaten işi bitirdi gibi. 3-0 ilk yarı bitti. Bakalım. İkinci yarıda görüşürüz. İkinci yarıda sizlerle tekrar beraberiz.
Birazdan maç başlamak üzere. Konya'da 1-2 değişiklik var. Bu arada aldığımız ilk yarı sonuçlara göre
Şeyi aldım.
Konya şu an küme düşüyor. Yenmesi lazım bizi. Diğer sonuçlar değişmezse. Çünkü Trabzon'da mağlup. Öbür tarafta da Hatay galip Rize maçında. Artık Konya'ya Herru ya Merru yani saldıracak. Yani nasıl saldıracak onu göreceğiz şimdi.
Hadi kan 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 adam.
Offside'dalar ya. Güzel. Offside yok.
Barış Alper. Barış Alper.
Biri gelecek mi?
Aman.
Dengesini kaybetti ama topu kaybetmiyor. Barış Alper bıraktı. Lucas Torreira.
Vurdu.
Gol! Baba! Baba ne yaptın? Baba ne yaptın sen?
Diyeceğim baba. Dedim ya topukla vurun diye, topukla vurun dedim lan şimdi.
Gel gel.
Gol!
Bir gol.
Gol! Ay ay ay! Allah! Nasıl bir gol?
Oğlum bayağı yağıyor. Meteoroloji yağmur mu demişti? Öldüreceğim seni. Mauro Icardi.
Mauro be!
Offside var mı?
İşte bu!
Dobre yapıyor.
İşte bu!
Offside de yok.
Icardi 25. gol.
İşte bu!
Bakayım. Ulan burada bir ara düşer gibi oldu bu ha.
Böyle getirdi.
Yalnız.
<laughs> Rahatlığa bak. Rahatlığa bak.
Geldi.
Rahatlığa bak.
Süper golü geldi.
<laughs>
Hadi hat-trick at be! Şampiyonluğa özel bir hat-trick at be!
At at, hala konfeti atıyorlar.
Atın lan atın!
Galatasaray'da 51.
Topukla attı.
dakika 9 numara Mauro.
Icardi!
Mauro.
Icardi!
Mauro.
Icardi!
Mauro.
Icardi!
Yerden gönderdi. Mertens bıraktı. Şut.
Berkay gol! Gol! Gol!
Berkan Kutlu.
Füze!
<laughs>
Berkan!
Karagümrük maçında olduğu gibi yerden vuruyor. 3 oldu. 3 oldu.
Ayakkabı çamurlanmış.
Berkan! Berkan senden hiç beklemezdim.
Bunlar küme düştü ya.
<laughs>
Ne oldu biliyor musun? Bak aklıma şimdi geldi.
Berkan Kutlu.
Lan biz bunların üstüne bir gidelim mi dediler, maç bitti. Biz bunların üstüne bir gidelim mi dediler, maç bitti.
Karşılaşmalarda sol ayağı.
Senin haddine mi lan bizim üstümüze gelmek?
Helal olsun be!
Vuruyor, golleri atıyor.
Aslanım be! Aslanım ya! İşte bu ya!
Şans verdi. Gol attı. 3-0.
Oğlum yerde ıslak ya. Artık bol bol şut çekeceğim. 2 ya da 3 farklı alırız demiştim. Sen 3-0 demiştin.
Arka arkaya.
Lan full oraya mı gitsek, ne yapsak ya?
Şimdi de Berkan.
Yes.
Hala konfeti atıyorlar ya. Bunlar üşütmüş kafayı ya Metin.
Atın lan! Atın lan!
İkinci lige düşmeyi kutluyorlar herhalde. Daha da iştahlandık ha. Şimdi işi başka yere çevirebiliriz işte.
Galatasaray 3-3 üstün Konya'da.
Ben kartlara değil, ben Allah'a inanıyorum.
Aa, Meral. Astrolog Meral.
<laughs>
Astrolog Meral. Meral. Uhu.
Adil de geldi.
İyi ki vermedi penaltımızı be. Biz penaltılarla gelmiyoruz oğlum.
Ya.
Penaltılarla gelen düşüz.
Ya baba 2 dakikada işi çözünce de keyfi kalmadı olayın ya.
Barış Alper çok klas aldı önüne.
At dön Icardi'ye dön ya.
Baktı kanada, bıraktı
Aptal.
Çok iyi, 4 geldi.
Kerem'e.
Yuvarla Barış'ın önüne.
Barış Alper yine geldi. Ceza sahasına girdi. Çekti topu. Kerem. Kerem şut savunma.
Ay kıçına başına ya. O kafasından mı çıktı herifin?
Damjanovic'ten müdahale. Muhammed Alassane Ndao top istedi. Ona doğru gönderdi. Muslera kalesinden çıktı kafayla. Şimdi Muhammed aldı önüne.
Ne yapıyorsun Muslera?
Kaleye baktı Muhammed. Muhammed açıdan aldı. Verdi pasını.
Biraz vuracak.
Şut! Gol! Prip oyuna girdi. Golü buldu.
Belliydi bir saçmalık olacağı.
Konyaspor golü buldu.
Biraz ben burayı nasıl bulacağım?
Gol Luka Prip'le geldi 78'de.
Bir dakika.
Çok klas bir gol.
Ya şurada kafayla nereye atıyorsun ya Muslera ya?
Muslera kafayla.
Gene Muslera başlattı hata.
Devam ettirdi araya. Prip hücumda. Konyaspor skoru 3-1 yaptı.
Bu da sizin
Oha.
Hadi lan bir gol daha be.
terbiyesizliğiniz zaten.
Dön Tete'ye.
Icardi'ye bak.
Mauro Icardi.
Hat-trick atacak.
<laughs>
Allah'ın manyağı.
Çabalarla gitmek istedi, gidemedi. Bugün yine şovunu yaptı.
Oo,
Harika bir gol attı.
Yapacak tabii oğlum.
kıyafetçilere bak, yeni kıyafetler.
Oo, 24'leri hazırlamışlar bunlar tişörtleri.
Ben alırım, ben alırım.
<laughs> İyiler sonunda mutlaka kazanır.
<laughs> Ben bunu alırım.
Vay.
<laughs>
Hazırlıklar tamam. Bu kez şampiyonluk için Konya'da.
Yukarıdan hiç ses gelmedi bugün.
Ve şampiyon.
Ve şampiyon!
Galatasaray!
Şampiyon!
Ve 2024 yılında Türkiye'de Galatasaray
Şampiyon! Şampiyon!
Biraz kalitemizi koyduk.
taraftarlar şampiyonluğun coşkusunu yaşıyor.
Bak Konya bir 5 dakika üstümüze geldi. 3 oldu. Maç bitti.
Evet, buradan astronotlara güvenen.
Astronot değil. Astrolog burada Meral midir nedir?
Ya pardon.
Bir haftadır goy goy yapıyor. Etkileşim kasmak için. Seneye Jüpiter'e birazcık daha dikkatli bak, olur mu? Demek Jüpiter'in arkasında kalan kısımlar var.
<laughs>
Karanlıkta kalan. Oralarda başka takımların ismi yazıyor olabilir. Evet arkadaşlar, bu arada maç başında heyecandan söylemeyi unuttuk. Biz geçtiğimiz hafta 3000. Abonemizi de kazandık.
Evet.
Hepinize çok teşekkür ediyoruz İlgi alakanız ve destekleriniz için. Bu sezonu da şampiyon olarak kapattık. Önümüzde şimdi ne var?
5. yıldız.
5. yıldızdan önce bir şey var.
Şampiyonlar Ligi.
Avrupa Şampiyonası Metin. Sen hep Galatasaray'a odaklanmasın.
Aa!
Avrupa Şampiyonası var. Yazın inşallah maçlarda da sizlerle beraber olacağız.
Var mı ekleyeceğim bir şey?
Şimdiden Avrupa Şampiyonası'nda Türkiye'ye başarılar diliyoruz ama ben videoyu bitirmeden önce çok kısa bir şey eklemek istiyorum. Ne olursa olsun Fener'i daha az da olsa tebrik ediyorum çünkü takım oyununda bizden kat kat daha iyi oldular bütün sene.
Yani bütün sene olmasa da birçok maçta daha bir takım oldular ama onların da tabii eksiklikleri vardı ki geri kaldılar. Hakem hataları iki tarafa da yapıldı yapılmadı. Oralara girersek o işin sonu gelmiyor.
O çıkamayız oradan.
Çıkamayız. Şu maçta bile gördük yani.
Evet, bayağı gördük.
Verilebilecek o benzer pozisyonların kralı verildi bu sezon, bu verilmedi. Bir şekilde şampiyonluğu göğüsledik. Önümüzdeki sezon herhalde Beşiktaş'ta Trabzon'da biraz işin içine girer de.
Yüzüyle oynasaydı neler olacaktı?
Şu %100'ünde gene oynayamadım diyor bu arada Icardi. Ya bu adamın da fizik kalitesi düşük ama yeteneği yüksek. O zaman bir sonraki maçımızda görüşmek üzere.
Abone olmayı unutmayın.